Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün inanılmaz bir video ile karşınızdayım. Görev yapacağız arkadaşlar. Nita'nın görevi. 6 maç kazanacağız. Bakalım bir iki maç tek hesaplaşmada yapalım, sonra savaş topunda. 1,5 haftadır falan video atmıyorum. Bunun için özür dilerim. Meşguldüm. Atamadım. Ama bugün atıyorum. Artık bir düzene girelim. Bir ara girmiştik, sonra tekrar çıktık arkadaşlar ama bir şey olmaz. Bu işler öyle olur zaten. Şu yükleri alalım. Geliyor Poco. Şu yükü alırsam onun yanına. Bir dakika. Gel şimdi gel. Ses efektsiz de olmuyor arkadaşlar. Böyle ayrı bir tadı oluyor. Bu maçtan sonra açacağım. Arkadaşlar bu Adana hesabını bilmiyorsunuz ama ben bir iki gün, bir 3-4 gün önce açtım. Şu an 600 kupalarda herhalde. Bakmadım. Çünkü sürekli kasıyorum bu aralar. Gel. Gel bakalım buraya. Primo öleceğim. Dur ayı at oraya. Bas ona, bırakma onu. Aldık El Primo'yu. Şunu da alalım. Arkadaşlar bir video atacağım. Ne zaman atacağım tam bilmiyorum ama inanılmaz video. İlk videomu izleyeceğim arkadaşlar. Bakalım ilk videomu nasıl çekmişim. Bir yılda neler olmuş, neler gitmiş. Hepsine bakacağız. Video gelir yakında, merak etmeyin. Gururlanacağım o video gelince yani. Gururlanmaktan gururlanmak isteyeceğim. Şu görevi yapalım arkadaşlar. Zaten 702 kupa almışız. Bugün 800'e zorlarım. Arkadaşlar. Ses efektini de açalım ya. Hiç heyecan olmuyor. Tamam, o zaman savaş topuna devam edelim arkadaşlar. Şöyle ses kısalım biraz. Arkadaşlar video süper bir like istiyorum. Efsane geldi bize. Aldık bunu. Öldüm, öldüm, öldüm. Maç inşallah yeneriz. Şöyle çok kasmıyorum ama en kastığım karakter Primo ya da şeydi. Koltuğu. Güzel gidiyor. Ama ben attım bunu. Attım, attım. Güzel. Güzel. Arkadaşlar challenge videosu da gelecekti ama gelemedi. Ama arkadaşımdan izleyebilirsiniz. Videoyu silmediyse izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir trick shot gelir mi?
Beni itmeselerdi atardım golü. Bir de şımardım arkadaşlar. Tam o zaman atıyoruz golümüzü. Oyalayalım. Atması lazım arkadaşlar. Attı, bitti maç. Bitti. Mortis'in golüyle bitti. Güzel. 105 kupa oldu. İki maçımız kaldı. 100 jetonumuzu aldık. Bir tane, iki tane maçımız kaldı arkadaşlar. Bu iki maçı da yapınca görevler bitiyor. Arkadaşlar, bu video sizden süper bir like istiyorum yani. İyi bir like istiyorum. O videoyu da atacağım arkadaşlar. Bugün, bu hafta içinde atarım ama ne zaman bilmiyorum. Sadece bu hafta içinde diyeceğim ve attı. Attı. Arkadaşlar, bazıları çok şanslı değil mi? Bazıları da şey yani böyle para yatırıyor. Bazen böyle 600 kupadayken ne çıkmış yok artık. Size inanmayın sakın onlara. Yani onlar para yatırıyor genellikle arkadaşlar. Ben bir iki tane tanıyorum para yatırmadan 600 kupada efsanevi gizemli çıkartanlar ama adam kendi kalesine böyle. Tanıyorum bazen. Onlar şanslı tabii. Onlara bir şey diyemem ama bazıları da şanslı böyle. Şansları da var. 718 kupa olduk. Bugün 800 olurum inşallah. Çöp takımı gelmiş. Bizim maçı yenildik. Atamadık. Hakkını kaybettik. Oha, iki kişi bana tek attı. Arkadaşlar, bir iki dakika önce de kar, video başlamadan bir iki dakika önce de kar çıkmıştı, bu arada kalıyordu. Efsanevi çıkarsa oyuna 2000 taş yatırırım dedim. Oyun bana efsane bir şey verdi. Kar verdi. Arkadaşlar, yani benim diyecek bir lafım yok artık.
Bir tane maç aldım. Bunu da hemen bitirelim, kurtulalım. Videomuzu noktalandıralım. İki video atabilirim. Ya yarın iki video atarım ya bugün, bilmiyorum. Bugün atarım. Bu maçı hemen bitirmek istiyoruz. Bitirmek istiyorum. Crow, at onu Crow. Crow. At onu. Atamadı. Crow, ne uğraştın orada, değil mi hiç? Şunu da atmamız lazım bir tane daha. Tamam, at. Crow, at, bitir maçı. Crow! Ya. Abi, yorumlara sövün sövün istediğiniz kadar. İsteyebildiğiniz kadar Crow sövün. Adam ne yapıyor? Challenge mi yapıyor? Ne yapıyorsun? Orada trick shot mı deniyor? Bir şey deniyor. At işte ya. Verme sakın Poco. Poco. Salak. Ölecek şimdi salak. Hayatımda gördüğüm mal oyuncu. Atalım dedik. Neyse, bitti arkadaşlar. Hemen 250 jetonumuzu alalım. Kutumuzu açıp bitirelim oyunu. Ödüllere ya. Arkadaşlar, video şerefini açıyorum. Arkadaşlar, video bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşürüz.